Abi. Biz cinsiyet ayırmıyoruz bu işte. Cinsiyet ayıracak olsak burada iş olmaz yani. Gol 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 tatlı gol gol gol. Davut Zınzın.
<laughs> Zın zın diyor oğlum bu.
Ne demekmiş o?
Bağcılar var ya. Biliyor musun Bağcılar şarkısı?
Zın zın.
Misyoneriz amına koyayım ne başlıyor dedi.
Küfür yok.
<laughs> Oğlum dur.
Oğlum küfür yok.
Tamam.
Küfür yok.
Yok şarkının başlangıcı. Ben ne yapayım yani? Ben mi yazdım?
Olsun küfür yok.
Hadi Meto!
Ah geri zekalı.
Sen yaparsın Meto!
Kabloyu vermemiş. Ulan Orhan.
Şarjımız bitebilir. <laughs> Fifi şarjımız bitebilir abi.
Bitmez be. Yarıya kadar her türlü götürür.
Evet. İlk atak. Evet. İlk atak Kıbrıs yapıyor. Kapat önünü, kapat önünü. Yok hoca yok. Allah nasıl salladı ya. Bala bak adamdaki. Yani böyle bir dengesiz atıştan böyle bir sayı gerçekten.
Sayın Bayan.
Hocam topsuz alanda var. Sen kaldırma ben kaldırma, nasıl kalkacak o adam ya? Canlı yayın sponsorumuz Acar Büfe'ye her şey için teşekkür ederiz. Atikhisar Barajı Kayadere Köyü mevki. Acar Büfe. Hadi beyler. Var Davut var, var Mito var.
Dön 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 dön.
İyi faul, iyi faul, iyi faul. Ya yok artık ya, yeter ya, yok artık ya. Evet pas al. Davut bas, Davut bas, Davut bas.
Davut'u gör. Aha. Bravo be. Bravo Onur.
Faul.
Atarsın Davut.
Hadi be. Aradım.
Davut'un sezon sonu istatistiğini bas.
Evet abi.
Sen yaparsın Davut.
Ben Murat abi. Ali abinin telefon bende, interneti kullanıyorum. Ha, interneti. Şu an iyiyim abi. Sağ ol, çekimdeyim şu anda.
Bravo Davut.
Tamam. Tamam tamam. Tamam. Görüşürüz abi. Eyvallah, sağ olasın.
Faulsüz Meto. Faulsüz Meto. Mito. Oy inceyi kes. Hocam hocam hey.
Çok ince iğne deliğinden geçti değil mi?
Çok iyi pas attı. Evet, hocadan biz takdir beklerken.
Fifi. Fifi. Şşş. Faul hakkından bahset. 3-5.
Evet. Girne takımının 3. takım faulü.
Hadi daha erken.
Yap şunu Mito be. Oo! Oo! Bravo!
Bravo, bravo.
Harika, harika.
Bravo, güzel sayı.
Evet, beden hiç olmadı. Atamaz. Harika olur, harika olur. Aa. Bizim. Geçti kanka ya. Davut son anda parmaklarından çıktı Davut ya.
Haydi haydi. Orta orta orta.
Hocam bunlar pik değil faul yapıyorlar ya. Salladı ya. Resmen salladı ya.
Oğlum izleyici sayımız az. Paylaş şunu.
Kaç?
6.
Cumartesi günü oğlum herkes işte doğal.
Paylaş paylaş çoğalsın.
Yayındaki arkadaşlara da söyle ya, paylaşımını yapsınlar. Sen ya.
Arkadaşlar yayınımızı paylaşırsak sevinirim. Herkes izlesin.
Bu zevkten mahrum etmeyin arkadaşlarınızı.
Biz yeterince paylaşamadık sanırım.
Ah be. Meto sen gir içeri sen. Harika Mito, harika Mito.
Bravo. Mola.
Evet, ilk mola.
Güzel bir haber.
Evet.
Time out.
Acar Büfe'ye tekrar her şey için teşekkür ederiz.
Ya Fifi. Bak.
Atikhisar mevki Kayalar Köyü.
Bravo hacı. Çok iyi reklam yapıyorsun.
Ama yapacak bir şey yok ya. Biz de böyle geçimimizi sağlıyoruz arkadaşlar.
Yarın da Gönen maçı ha.
Ya espri de yapmayalım ya Cahit.
Yarın da Gönen maçını çekersiniz ya.
Gönen'e gidiş geliş sponsorumuz. Acar Büfe'ye <laughs> şimdiden teşekkür ederim. Tamam be tamam.
Abi ben okul müdürü ne yapmış tamam. Böyle ya. Sen gerçek
WhatsApp'a alsın videoyu izlesinler. Paylaşsın oradan. Bravo beyler, bravo.
Molayı biz aldık herhalde. İlk takım molasını Çanakkale Boğazgücü aldı.
Sen de 2 dakika girip beğeni atsan da çıksan.
Bende yok ki.
Haydi. Benim profilim. Ha, sende yok muydu?
Destek olsa ben atarım. Hocam hey! Hocam tokat manyağı yaptı adamı ya. Meto içeri gir Meto.
Bravo, bravo.
Bravo beyler bravo, iyiydi. Hocam 7 numaraya dikkat, çat çut vuruyor ya. Yani normal şartlarda atması lazım ama evet, anormal bir durum yaşıyoruz şu an.
Yap 6 pozisyon Mito be. Ya gene girdi içeri. Hocam küfür ediyor ya, böyle olmaz ama ya.
Boş ver takımı.
Oğlum yasak, teknik faul çalar sen. Sen yaparsın Davut. Harika.
Bravo.
Aslansın aslan.
Ve 20 sayıya doğru gidiyor. 3 oldu.
Ya ben söyledim maçın başında neden bu kadar çok sayı atabileceğini.
Neden? Bir daha söylesene.
Acayip bir senin katkılarıyla.
Oyuna girip bir beğensene be.
Hocam atış halinde değildi faul olduğu zaman. Üstüne düştükten sonra atışa kalktı. Timing zaman hatası var ya sizde hocam. Adam pas alıyordu bizimki düştüğünde üstüne. Vara gidin abi. Atamaz! Attı ya. Ne yapayım, denedim abi yani şansı. Türkçe bilmiyor. Türkçe bilse atamayacak. <laughs>
Biliyor biliyor. Belki atamaz.
Davay davay. Yaptın bir kere Davut. Ah be. Ah. Çıkamaz be, çıkamaz be. Çıkartma Davut.
Çıkarma hocam, çıkarma, çıkarma.
Kaçar oldu. Hey, hey.
Bravo! Bravo!
Ya ya ya. Ya. Bulamaz mı?
Ha, kavga ediyorlar.
Olur mu insan? Hepsini top mu?
Oyun!
Ben top için söylemiyorum. Oyuncu zannettim. Ya Barış abi ya biraz. Bravo Mito be. Hocam gol var hocam.
Yes! 7 numara faul.
O içeride vardı daha önce ya. Geç çalıyorsunuz.
7 numaraya faul. Bir faul hakkı doldu mu Fifi var mı?
Abi bayan hocamız olmasa faul çalmayacaksınız.
Ateşli. Sert bak sana.
Siz biraz sakin olur musun?
Çabuk demoralize oluyor herhalde.
Biraz sakin olur musun?
Ama profesyonellik gerektiren şeyler bunlar.
Olsun mu?
Bravo Meto! Şu an olağanüstü bir durum yaşıyoruz. Olağanüstü yani. Meto'nun onu atması gerçekten. <laughs> Ona bak.
Wow!
Harikuladenin fevkinde bir işte gözyaşı damlası. Hocam hocam! Bravo be!
Go! Yes!
Aslansın Davut!
7 numara.
Bravo beyler, bravo beyler.
Tamam ya biz alacağız galiba. Hissediyorum vallahi hissediyorum billahi hissediyorum. Meto gir içeri, Meto gir içeri. Yap şunu Barış abi be. Yap şunu be. İşte bu. Harikasın abi.
Bas bas bas.
Hadi Onur, hadi Onur.
Orta.
Bravo be, bravo be. Koç. Bas Meto, bas Meto, turnike yap Meto. Meto boşsun.
Hadi be.
Ulan acele etme Davut ya.
Oğlum bu ne ya?
Davut acele etme Davut.
Davut acele etme ya.
Davut dönsen dönersin o topa. Davut çok acele etti ya.
Davut'a bak leblebi gibi içiyor. Şu bahset kardeşim.
Ne diyeyim?
<clears throat> Evet, takım bugün nasıl gördün? Anlat bakalım.
Takımda mücadele çok yüksek şu anda. Yani bazı şeylerin farkına varmışlar ama geç oldu biraz ama olsun.
Ya hocam görmüyor musun ya hocam ya?
Ya hocam! Allah Allah! Hocam çelme takıyor, her şeyi yapıyor.
Nasıl gol bu ya?
Hocam bir de atış. Rakip oyuncu inanılmaz sert oynuyor.
Sakin.
Davay Ali davay. Çak bir davay davay çak, atamıyor o zaman.
Sakin.
Ribo diye bağırıyorsun. Topu alsın.
Hadi beyler rebound.
Haydi rebound! Haydi rebound!
Abi. Ya burada oyunumuzda biraz bir şeylik var yani. Bizim pivotumuz oyuncu burada.
Hadi be.
Davut arkadan.
Meto devam, Meto onun üstüne çık.
El el el!
Meto içeri gir içeri.
Haydi Barış abi.
Yap onu be. Foul hocam.
Ay Allah.
Hocam foul var ama ya.
11'e Barış abi yakala.
Abi.
Gelin oğlum.
Evet beyler destek atın oradan. Pozisyonlara.
Canlı yayın var beyler, destek olun. Söylesin oğlum ya. Canlı yayın var.
Hadi beyler iyi savunma. Mito öne dön Mito. El göster. Ya Allah aşkına ittiriyor topu, atmıyor bile, ittiriyor topu ya.
Oh be.
Uuu, harikasın Barış abi. Hadi beyler iyi savunma hadi.
Çık üstüne, çık çık. Çık.
İşte bu, işte bu. İyi çıkın, iyi çıkın. Meto iste oğlum, iste Meto.
Gol!
Ah be kardeşim be.
Hadi be. Bravo bravo.
Oyun olarak takımımızdan memnunum. Daha da ilerleyeceğine inanıyorum ilerleyen dakikalarda.
Kime çaldı? Faul hakları doldu. Serbest atış. Zaten atış halindeydi.
Ya Mito şu iki atıştan bir tanesini atarsa bizim için çok iyi olabilir.
2'de 2 atarsa.
Çok daha çok iyi olur. Yani skoru korumak maçıyla. Yani aradaki farkı. Haydi oğlum. Yüksek motivasyonla attı. Olmadı ya.
Ah be
Olsun Mito, olsun Mito. Bir daha var, bir daha var. Geri koş, geri koş, geri koş, geri koş.
şansa bak ya.
Şanslı. Ya abicim niye erkenden gitmiyorsun o adamın önüne ya?
Süre işliyor, süre işliyor abi ya, bu ne ya?
14, 13.
Görüyor, görüyor, görüyor. 10.
4 saniyede hücum yapamazlar.
Lan bunu söyledin ya.
Beyler savunmada faulsüz 4 saniye kaldı.
Şimdi görürsün.
Yapamazlar abi.
Dur bakalım göreceğiz.
Önde baskı.
Beyler 4 saniye var Davut.
Ya abi ne var bugün bizim takımda ya?
10. Bak şimdi Davut da gitti bak şimdi. Atışı aldı. Bu sayı yiyeceğiz şimdi dönecekler.
Hı?
Bravo.
Evet.
3 2.